Herkese merhabalar. Host ayarlarımız bitti. Burada host ayarlarında sorun yaşayan arkadaşım olursa lütfen ulaşsın bana. YouTube'dan yazabilir sorunu, WhatsApp grubumuzdan yazabilir, arayabilir. Her yerde telefonlarımı bırakıyorum görsellerde. Yeter ki ilerleyebilelim o kısımda. Ee, tabii burada biz artık ne yapacağız? Ee, ilgili Developer Edition kurulumunu nasıl yapıyoruz? Buna değineceğiz. Ama sıklıkla söylediğim gibi e, bir videom var. Oradan lütfen e, bu I D'yi alalım. Şuradan tıklıyorum. E, ne diyor? Developer Edition S A P. Trials and Downloads kısmı var S A P Developer Center'ın. Ve buradan da kendi kanalıma bir göz atıp göstereyim. Şuradan şey diyelim, Zeki Sert. Zeki Sert kanalına gidelim. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Videolar kısmına geldiğinizde burada bir S A P I D nedir bölümü var. Bu videoda ben sadece şunu anlattım. Şu kısımda nasıl I D alınır? Bakın. I D alma adımlarını buradan lütfen uygularsınız, indiremezsiniz. Bu kısma geldiğimde login olmam gerekiyor. Tıklıyorum ve benim e, bu eğitimler için aldığım bir e-mail, devam et diyorum ve şifremi isteyecek benden. Şifremi de giriyorum. Login olmadan indirttirmez. Universal I D yani S A P I D, bir S A P geliştirici olmak isteyen ya da basisçi olmak isteyen arkadaşlar kesinlikle edinmeliler. Burada C T R L F'ye basıyorum ve diyorum ki S sıfır dört S P sıfır dört, özür dilerim. S P sıfır dört dediğinizde bulur bu kısımda. Ee, S A P NetWeaver S A P ABAP Developer Edition. Buradan bu bütün part lisanslarla beraber bütün hepsini indirebilirsiniz. Mesela part lisans kısa olduğu için tıklıyorum. Bekliyorum. O benden bir e, şey imzalamamı isteyecek. Bir kabul etmemi, onaylamamı isteyecek. Biraz bekleyelim. Şu an loginiz S A P sistemine.
Bu kısımdan e, onay istiyor, yani sözleşme için. Kutucuğu tıklayıp Submit dediğimde e, bana bir ekran açacak ve buradan e, başlamazsa bu linke tıklayabilirsiniz. User I D'niz budur şeklinde, dashboard'a gideceksiniz şeklinde açıklamaları var. Ben e, indirmeyi başlat diyorum ve tıkladığımda e, nereye kaydedeyim? E, masa üstüne kaydedeyim çünkü benim kayıtlarım var, size paylaşacağım. Bu kısmı kaydet diyorum ve gördüğünüz gibi indirmeyi yapıyor. Sizlerden istediğim şu arkadaşlar. Buraya lütfen I D'nizi alın. Eğitimi de var. Takıldığınız yerlerde sorarsınız. Birden başlayarak bütün partları lisans dahil olmak üzere indirmeniz ve kesinlikle bunları indirdiğiniz kısma bir klasör oluşturun. O klasörün içinde dursun. Bu adımı da tamamladıktan sonra, yani indirmelerinizi yaptıktan sonra yapacağımız işlem şu. Geliyoruz indirdiğiniz kısma. Şunu ben silebilirim çünkü indirdim sizin için hepsini. Bakalım bunu siliyor mu? Bir problem oldu galiba. Şöyle atabilirim buraya. Evet. Developer Edition klasörüm altında ben zaten oluşturmuştum. Packages koydum ismini ve içinde gördüğünüz gibi partlarımız mevcut. Şimdi bu partların kısmında ne yapacağız? Part bire geliyorsunuz. Burası da önemli, kritik. Part bire sağ tıklayarak WinRAR'dan buraya ayıkla diyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bütün partları sırasıyla şuradan takip edebilirsiniz. Ee, ayıklıyor. Dışarı çıkaracak. Ee, bunu durdurmayacağım. Siz de görmenizi istiyorum partların çık-, e, çıkartılmasını. Sırayla part dörde geldi. Ee, ayıklamaya başlayacak. Bekliyorum bütün partlarımın işlemini tamamlamasını. Ayrıca burada bir noktaya da altını çizelim. Tavsiyem işletim sisteminizin kurulu olduğu yerde yapmanız bu işlemleri. Yani ikinci bir diskiniz varsa yer boşaltıp C'de olması her zaman daha sağlıklıdır. Gördüğünüz gibi client ve server kısmını, bakın tar dosyasını biz Linux'ta kuracağız. Ama client'ı S A P G U I'yi burada Windows ortamına kurabileceğiz. Bu şekilde hazır olması lazım dosyalarınızın. Sonraki aşamamız, şuradan kapatabilirim.
Geliyorum tekrar V M e, VirtualBox'ımı açtım. Burada dosya paylaşımını nasıl yapacağım? Yani nasıl yapacağım da ben masa üstümdeki dosyalarımı göstereceğim SUSE tarafına. Ayarlara tıkladım bir defa. Paylaşılan klasörler dedim. Ve şuradan artıya bastım. Klasör yolunu soruyor. Diğeri seçerek masa üstümde Developer Edition'ın içinde packages'ı verdim. Klasörü seç dedim buraya. Oto bağlayı tıkladım ve tamam dedim. Buraya da tamam diyorum. Ayarlar, paylaşılan klasörler, artıya bastınız ve buraya mount ettiniz bunu. Bunu yaptıktan sonra başlata tıklıyorum bir defa. En fazla takıldığımız nokta bu arkadaşlar. Çok soru aldım canlı derslerden bununla alakalı. Şimdi bunu başarılı bir şekilde birlikte yapacağız. Enter'a basıyorum. Bekliyorum açılmasını. Evet, oturum açıldı. Yapacağım işlem burada e, bir bakalım Activities ve Files kısmına mount edilmiş şekilde ama diyor ki sen tamam dosyalarını paylaştın e, SUSE'de, OpenSUSE'de ama bunu açamazsın diyor. Senin bir yetkin yok. Şimdi bu yetki kısmında ne yapacağız? E, adım adım açık net bir şekilde onları açıklayacağım size. Terminal ekranıma geliyorum tekrar. Term diyorum. Ve terminal ekranımda sudo tire i diyorum ilk olarak. Enter'a bastım. Şifremi girdim. Kurulumda al, verdiğimiz şifre. Ve V H cal M P L C geldi. Ve ben buna diyorum ki bakın dikkat, user mode boşluk kullanıcı adınız. Benim kullanıcı adım Zeki Sert. Zeki Sert dedim. Boşluk verdim. Tire küçük a boşluk tire büyük G boşluk V box S F. Enter'a bastım. Sonrasında da e, yapacağım işlem terminalimi kapatarak makinemi yeniden başlatmak. Şöyle göstereyim. Tıklıyorum. Yeniden başlat diyorum. Restart diyorum. Enter'a basarak e, başlamasını sağladım.
Bakalım dosyalarımıza ulaşabilecek miyiz? Önemli olan bu. Dosyalarımıza ulaştıktan sonra da e, kurulumumuzu yapacağız. Developer Edition kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Activities, Files, S F Packages, gördüğünüz gibi ulaşabiliyorum dosyalarıma. Yani şurada Files'ı tıkladığınızda şunu görmeniz lazım bu adımlardan sonra. Terminal ekranıma geçiyorum ve kurulumuma başlıyorum sunucu tarafını. Burada e, gruplara bakıyorum ilk önce. Yine kontrol ediyorum. Evet. V box S F grubundayım. Problemim yok. Sudo i diyorum tekrar. Şifremi girdim. Ve V H cal M P L C'ye geldim. Bakalım neler var burada. E, grup, e, G N U P, e, local, bin vesaire var. E, bu kısımda ben C D diyerek medyaya geçmek istiyorum. Şu an medya dizindeyim. Ve medya dizinde göreceğiniz gibi S F Packages var. Neydi S F Packages? Bizim e, bilgisayarımızda Windows tarafına aldığımız dosyalarımız. Yani şöyle. Şu kısım kurulum dosyalarımız burada. Ben burada C D diyerek S F alt tire Packages'a geçeceğim ki oradaki dosyalarımın kurulumunu yapabileyim. Buradan L S diyerek bakıyorum, kontrol ediyorum. Evet, dosyalarım burada. Şurada gördüğünüz install S H dosyasını kuracağız. Komutumu başlatıyorum kurulum için. Chmod boşluk artı x boşluk install nokta S H diyorum. Enter'a bastım. Nokta slash install nokta S H diyorum ve enter'ladığım anda kurulum başlatacak. Yes diyorum buraya ve kurulum başladı. Yaptığım işlem bizim S A P tarafından, yes diyorum burada da. S A P'den indirdiğimiz dosyalarımızın nedir arkadaşlar? Kurulumudur. Burada bir e, sözleşme var. Burada Shift e, Q'ya basabilirsiniz çıkmak için. Ve yukarıdaki lisansın şartlarını kabul ediyor musun? Yes diyorum ve Enter'a basıyorum. Şifremi istiyor. Enter'a basıyorum. Tekrar doğrulama istediği için tekrar şifremi girip Enter'a basıyorum. Ve kurulumumuz başlıyor. Bu çok uzun sürmeyeceği için videomuz aslında on bir dakika oldu ama e, birebir sizin de görmenizi istiyorum. Bu arada tam ekrana geçmek istiyorum.
Şu şekilde terminalimi de büyütebilirim. Büyütmeye çalışıyorum. Sizin de net görmeniz adına. Evet. Şu anda data arşivleri, yani dosyaları, tar dosyalarını açıyor ee, ve kurulumu yapıyor arkadaşlar. Kurulum bekliyorum. Şu kısmı e, atması için yine bir durduracağım videomu. Kurulum devam ediyor. E, kurulum yaptığı dosyaları açarak arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi siz hiçbir işlem yapmadan o zaten akıyor bu ekranda. Bu videomuz biraz da e, diğer kısma göre uzun olacak. Burada sadece bu eğitimde, yani bu videoda Developer Edition'ın sunucu taraflı kurulumundan bahsediyoruz. Gerekli dosyaların kurulumu bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum devam ediyor. Yani bu kısım uzun sürüyor arkadaşlar ama şurada hiçbir endişeye gerek yok. Komutları doğru yazdıktan sonra ve mount işlemini, dosya paylaşımını gördükten sonra, yetkileri verdikten sonra hiçbir problem yaşamayacaksınız. E, tabii uzu, uzayacak bu şekilde. E, biraz bekleyeceğiz. Ama başarılı bir şekilde geliştirme ortamınızın sunucu tarafını kuracağınızdan emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada bakın bir error var.
Evet, kurulumu yaptım ama bir hatam var diyor. Log dosyasına bakabilirsin. Ben bunlara baktım. Ee, nerede problem olduğunu ve onu buldum arkadaşlar. Sizle şimdi paylaşacağım. Bu sorunu nasıl aşarsınız şeklinde. Eğer ki siz bu hataya rağmen S A P servislerini çalıştırmaya çalışırsanız terminalden başlatamayacaksınız. E, peki hocam, ne yapacağız bu noktada? Terminali kapatıyorsunuz. Close terminal. Ve dosyalarınıza geliyorsunuz. Activities, Files, S F Packages. Burada sizin e, lisans dosyanız var. Tıklıyorum buna ve lisans dosyasını açıyorum. Önce karşılaştıralım. Ne diyor bana? Mart'ın iki bin yirmi yedi yılının Mart ayının otuz birine kadar trial lisans geçerli. Peki. Peki kurulum dosyamıza bakalım. Other Locations, Computer ve buradan Sybase'e geliyorum. Şifremi giriyorum. Tekrar şifremi isteyecek. Evet. N P L ve buradan S S A M iki alt sıfır Licenses klasörü Sybase Test Drive Lic. Bu kur-, kurduğumuz kısım bilgisayar lokasyonu. Arkadaşlar, burada şaşıracağımız bir şeyle karşılaşacağız. Authenticate dedim. Bakın. Gördünüz mü? iki bin yirmi bir olarak kurmuş. Burada bir sorun var. Peki nasıl aşarız bunu? Ee, öncelikle S F Packages lisans dosyama gidiyorum ve bunu açıyorum. iki bin yirmi yedi olan kısmı alıyorum ve kopyalıyorum. Bunu kapatıyorum. Tekrar şöyle indirdiğimizde ulaşabilirsek, ulaşamazsak da Files kısmından, e, geliyorum S F Packages'a, e, özür dilerim, Other Locations Computer, az önce Sybase'e geldik, N P L'e geldik ve burada S S A M diyorum, Licenses diyorum ve kurduğum sıkıntılı olan lisans dosyamı düzeltiyorum. Authenticate dedim buradan. Bunu siliyorsunuz iki bin yirmi bir olanı ve doğru olan lisansı buraya yapıştırıyorsunuz iki bin yirmi yedi. Ve bunu kaydediyorum. Doğruluyorum bakalım, e, kaydoldu mu şeklinde. Authenticate dedim ve lisans dosyamın o, e, doğru bir şekilde yapıştırdım buraya. Kapatıyorum bu kısmı. Yapacağımız, tekrar ediyorum. Files, S F Packages, Sybase ve buradaki dosyayı alıp Other Locations, bilgisayar, S Y Base, N P L, daha sonra S Y S A M ve Licenses, S Y Base dosyasına bunu almanız arkadaşlar. Buraya yapıştırdıktan sonra emin olduğunuzda işlemleriniz tamamlanıyor. Bakalım başarılı bir şekilde başlatabilecek miyiz? Bu arada videomuz kaç dakika oldu? Bir yirmi dakika olacak. Problem değil. Geliyorum bu kısımdan terminali açıyorum. Ve yazacağım komut su N P L A D M. Şifremizi giriyoruz. Ve burada Start S A P All diyerek Enter'a basıyorum. Bakıyorum S A P servislerime ulaşabiliyor muyum? Başlatabiliyor muyum şeklinde bekliyorum ayağa kalkmasını S A P servislerimi. Evet, gördüğümüz gibi e, database'ler gördü. Start D B başarılı diyor. Agent başlattım diyor. Ama biz V H cal N P L G yani hostumuzun ayağa kalkması önemli. Bakıyorum. Evet. Instance Service Host V H cal N P N G başlatıldı diyor. Her şey başarılı. Gördüğünüz gibi Start S A P Server bu şekilde başlattığını söylüyor bize. Göreceğimiz üzere. Bu ekranı da alırsanız arkadaşlar biz ee, ne yapacağız? Diğer tarafta ağ ayarlarımıza geçeceğiz. Ağ ayarlarını da anlatacağım. Sonrasında G U I kurulumunu yaparak client tarafının lisanslamasına geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız için lütfen çekinmeden hem WhatsApp'tan hem arayarak hem de YouTube'dan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.